Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Yengeç Burcu ayına doğanlar için ve yükselen yengeçler için tarot açılım yapıyorum. Konumuz zaman ilgili açılım olacak. Mesela şu zamanda kartlarımız bir zaman olacak, gösterecek ve bu zamanda hayatınızda böyle bir şey olabilir. Mesela hayatınızda bu zamanda neler değişecek, neler olacak. Ve başlıyoruz. Yengeç Burcu niyetim, yükselen Yengeç Burcu niyetim. Bütün abonelerime ve izleyicilere şifa olsun ve hayırlara vesile olsun. Bakalım hangi önemli zamanlar Yengeç Burcu için kartlarımız gösterecek. Demek ki bir kartlar bir zaman gösteriyorlarsa bu demek ki bu sizin için önemli bir zaman olacak, önemli bir dönem olacak. Evet, başlıyoruz. Yengeç Burcu zaman. Tılsım uşağı. Kupası bir ay. Bir ay görüyorum burada. Bir ay sonra bir ay bir haber, bir güzel bir haber geliyor. Bakalım bu bir ay sonra neler olacak Yengeç Burcu. Adalet, bir mahkeme ya bir şey varsa sizin öyle bir durumlar, o bir ay sonra mahkemeye bir davet olabilir, bilmiyorum, ya duruşmanız var ya da bir onunla ilgili bir haber alacaksın ya da devlet ilgili kurumlara, devletin işe girmeye çalışıyorsunuz, devletin de bir işleriniz varsa ona ilgili bir buradan bir haberler. Evet, çok mutlu bir haberler görünüyor. Tekrar kupa ası çıkıyor. Adalete bağlayan, devlete bağlayan sizin bir olaylar size mutlu edecek. Belki evli resmi bir onay alacaksınız bir yerde. Resmiyette ne gibi olabilir? Devlet işine gireceksin çünkü girişim var, kupa ası bir başlangıç mesela. Ya da artık bir ay sonra bir ilişkinize resmileşecek. Mesela evleneceksiniz bir ay sonra. Adalet kartı ve kupası. Evet, iki tane kupası. Çok mutlu edecek bir olay olacak. Çok güzel bir haber alacaksın. Ya geçmişinize ilgili bir yerde güzel bir iyilik yaptınız. Bu iyilik karşınıza çıkacak bir ay sonra, öyle diyeyim çünkü adalet kartı ne ekersiniz ona biçersiniz. Evet, değnek dokuzlusu.
Evet, bu da bir ay sonra dediğim gibi bir değnek dokuzlusu ve kupa kraliçesimiz çekiyor. Ayrıca bir kadın, sevdiğiniz bir kadınla bir güven sorunuz olabilir, bir kıskanç sorunuz olabilir. Ama belki vardı geçmişinizde bu kıskanç sorunuzu, kıskançlık sorunuzu, bir güven sorunuz. Ama bunlar ben görüyorum burada. Tekrar eski bir duyguları birbirinize karşı kazanabileceğinizi. Evet, bir zafer, bir kadın zafere ulaşıyor. Ve bu kadın geçmişi çok mücadele etti. Çok büyük bir zor bir döneme geçti. Belki bir hedefiniz vardı. Bu kadın siz olabilirsiniz ya bu kadın bu hayatınızdaki bir kadın. Çok zorlukları çekti bu geçmişinde ilgili. Ve artık diyor ki burada bunun şans, bir ay sonra bir şans, bir kader yüzüne gülecek. Artık adalet bu kadının yanında hak ettiği hayatını alacak. Zafer, bak buradan ne için bu mücadele ettiyseniz bu mücadele sonucu siz başarılı olacaksınız. Mücadele sonucu güzel bir sonuç alacaksınız. Değnek altısı ya da dediğim gibi bu kadınla ilişkinizi ilan edeceksiniz. Bu sevdiğiniz bir kadın artık resmi evlilik olacak. Ya da mesela bir başarılı, bu kadınla bir başarılı bir projeyi beraber yapıyorsunuz ve bu yaptığınız proje başarılı şekilde sonlanacak ve buradan etrafına da tebrik alacaksınız gibi. Ama dediğim gibi adalet konusunda ya devlet resmi işler konusunda burada güzel bir haberler var. Uzun zaman çektiğiniz şeyleri bu zor bir zaman geçtiniz. Geçti sizin için. Artık bu zaman bitti sizin için, kartlarımız söylüyor. Ve artık ne için mücadele ettiyseniz bu mücadele içine haklı olarak başarılı şekilde sonuç alacaksınız. Ya dediğim gibi özel hayatınızda bir kadınla hoşlanıyordunuz ama o kadın bir türlü size güvenmiyordu. Bir türlü size karşılık vermiyordu ve bir ay sonra kadın artık size karşı bu duyguları ilan edecek. Şimdi bakalım ne zaman. Kılıç dokuzlusu 9 hafta sonra, 9 hafta. Kılıçlarımız 9 bir ve haftalar gösterir ve 9 9 hafta. Bakalım 9 hafta.
Neler söyleyecek kartları 9 hafta için? Bir değnek kralı, bir erkek görüyorum. Bir erkek bir hesap yapıyorsun. 5 kart. Evet. 9 hafta sonra bir erkeğiyle bir hesap, para konusunda bir hesaplaşmanız olacak. Ve bu erkek ya çok cimri olabilir. Bir param belki onda isteyebilirsiniz ama o vermeyecek. Çünkü biraz cimri olabilir o kişi. Evet, söylediğim gibi burada bir erkek görüyorum ve erkek sanki yeni bir bu patronunuz olabilir, eşiniz olabilir. Sanki bir yeni bir sistem mesela getirecek iş yerinize ya da evinize. Diyecek ki bir sıkı kontrol başladı. Belki size, belki çalışanlara ya da aile içindeki kişi biraz baskı yapacak, tasarruf yapması için biraz da baskı yapacak o kişi ve biraz para konusu biraz daha sıkı israfçı olmamak için biraz ne diyeyim ki biraz baskı yapacak, biraz sıkı yönetim görünüyor. Bu iş yerinize olabilir. Yeni bir sistem getirecek bu erkek, bu patronunuz yani ya şefiniz. Bu sistem biraz size zor gelecek gibi görünüyor. Yeni bir sistem. Bu biraz tasarruf yapmana gerekiyor. Biraz daha bu kişi daha kontrolcü davranacak her şey. Mesela o kişi yaptığınız işiniz, gittiğiniz yere her şeyi kontrol, her şeyi elinde hesap vermek zorunda kalacaksınız. Evet, anladığım kadar bu baskıyı dayanamıyorsunuz. Ve gitmeye bu bir yere gidiyorsunuz. Ama bu şeytan kartı, bu doğru mu gidiş ki değil mi? Evet, biraz bir öfkelenip öfkeye kapılıp bir hata yapabilirsiniz. Bak bu da 9 ay sonra bir durum görünüyor. Bu iş yerinde patronun baskı dayanamam ya da evdeki eşine baskı dayanamam. Çünkü eşi görüyorum burada sıkı eli. Biraz yaptığınız harcamaları kontrol ediyor burada görüyorum ve bundan dolayı biraz baskı yapıyor. Bunları yapmamanıza, daha sıkı eli olmanıza baskı yapıyor. Ama kartlarımız diyor ki evet gidiyorsunuz. Daha çok öfkelenip gidebilirsiniz. Ama bunu doğru mu değil mi?
Şeytan kartı biraz nefsine uyup gidebilir, yanlış görünüyor sizin için. Belki bir dolduruşa geliyorsunuz. Bir ayrılık olabilir. Bir işten ayrılabilir. Ama bu kartımız diyor ki ve bu dönemde biraz daha nasıl diyeyim? Biraz boyu emmeniz gerekiyor. Bu sıkı bir dönem. Bakalım bu gitmenize yarayacak mı, yaramayacak mı? Bu ayrılık buradan. Şeytan kartı bakıyorum. Evet, bu gidiş bir sürü size kartı şikayetler, bak pişman olacaksınız sonra. Gitmemeniz gerekiyor, öyle diyorum. Biraz sabretme gerekiyor. Bu durum bunları geçecek. Bak hayat sana yeni bir fırsatlar verecek. Şimdi bakalım başka bir hangi bir zaman dilimi verecek. Bak 9 hafta sonra bu durumu eşinizde ya da patronunuzda yeni mesela eşinizde bir kavga görmüyorum. Evet, bir şey görüyor, bir şikayetler olabilir. Eşin çok fazla sıkı, eşi kontrol edebiliyor. Kıskançlıklar yüzünde de bu kontrol baskı olabilir özel hayatında. Sadece para için değil. Çünkü bu eşi size kaybetmek korkunuz var. Size kaybetmek korku var. Evet. Onun için size çok kıskanıyor. Çok kontrol ediyor. Evet, ama yapacak da bir şey yok. Çünkü bak burada ne dediğim gibi ya da iş yerinizde bir patron yeni bir sıkım yönetim gelebilir. Şimdi başka bir zaman neler olacak? Büyücü kartı. Bu da bir ay gösteriyor büyücü kartımız. Yakın bir dönem. Tekrar bir hafta olabilir. Bak büyücü kartımız 2, 1, 1 numara. Bir hafta bu ana arkan olduğu için bir hafta olabilir. Ya da bir ay, en fazla bir ay içinde. Hızlı bir kart. Büyücü kartımız. Bakalım bir hafta diyelim. Ermiş kartımız.
Evet, buradan görüyorum büyücü kartı bize söylüyor ki bir hafta için, bir hafta sonra, bir ay içine kadar, çünkü çok hızlı bir kart burada görünüyor. Ben buradan görüyorum uzun zaman bir yük taşıyorsunuz. Bir uzun zaman devam eden bir büyük bir sorunlar var. Bir yükleriniz var sanki. Ve burada İmparatoriçe kartı göre bu yükleri ilgilinize yeni bir şey yapacaksınız. Ya da bu yükü artık, bu yük ne olabilir? Uzun zaman bir mal mülk gibi, ev ilgili, aile ilgili olabilir, mal mülk olabilir. Ve kraliçesi, kılıç kraliçesi diyor ki arkana bütün bu yükünü atmaya, kurtulmaya düşünüyorsunuz. Atacaksınız ve burada görüyorum ya bir mal mülkünüzün sorunlarınız varsa bu mal mülkü artık bölünmek için bölüneceksin. Bu mal mülkü bölünecek ve bu yükü sanki hafifleyecek sizden. Ve değnek dörtlüsü. Ya bu dediğim gibi uzun zaman bir şey için para biriktiriyorsunuz. Bir para yüklünüz varsa. Ve burada kılıç kraliçesi ve yeni bir ev almaya düşünüyorsunuz. Bu bir hafta, bir ay, bir aya kadar yeni bir ev alacaksınız. Çünkü burada kılıç kraliçesi bir vergi, bir noter olabilir kılıç kraliçesi. Noterle bir ev üstüne mi alacaksınız? Ev ilgili yeni bir sözleşme imzalayacaksınız. Çünkü burada artık rahatlama görüyorum bak. Bir yerden bir yeni bir sözleşme mal mülkü ilgili. Bu da iş yerinize ilgili olabilir. Bu sanki bir noter bir kadın. Evet, hatta yaptığınız sözleşme, yaptığınız bir yerde mal mülk bölünmüş, bir uzun zaman bir yerde bölünmemiş mülk varsa bunu diyor ki bir hafta sonra, bu hızlı bir kart. Bir hafta sonra, bir ay içinde bu mal mülk bölünecek. Ya da bir yüklü para biriktiyseniz bir ev satın alacaksınız. Bakalım başka bir dedim ki uzun zaman devam eden bir yükünüz var ayrıca burada görüyorum. Bunlar ne yükleri bilmiyorum ki İmparatoriçe kartı yükünüz ne olabilir? Çocuklarınız, bütün çocuklarınızı yükünüz siz mi taşıyorsunuz? Anne çünkü burada görünüyor. Yalnız bir kişisiniz olabilirsiniz. Bu da evinizde içine sanki bir kutlama görünüyor. Geleceğinize ilgili yeni güzel bir şey yapacaksınız. Evet.
Geleceğinizle ilgili, evinizle ilgili güzel bir planlar görünüyor. Bir yeni bir sözleşme, bir eviniz genişliyor ya iş yeriniz genişliyor olabilir. Ama görüyorum son zaman bir yükü siz taşıyorsunuz. Bakalım başka kartlarımız neler söyleyecek. Başka bir zaman neler gösterecek. Adalet kartı. Adalet kartı. Bakalım bu adalet. Bu da hızlı bir kart. Bir kart daha çekelim. Bu da bir aziz. Evet, adalet kartımıza biraz uzun zaman veriyor burada görüyorum. Adalet kartın en az 6 ay. Ama aziz kartımız Mayıs sonu gibi gösteriyor bir durumlar. Bir bakalım bu Mayıs sonu. Bak, çünkü Ekim biraz uzak bir mesafe. Biz Mayıs sonumuza bakalım. Bakalım Mayıs sonunda neler olacak? Mayıs sonunda bir teklif geliyor ben görüyorum. Kader çarkı. Evet, söylediğim gibi Mayıs sonunda burada Kupa Şövalyesi ve Kader Çarkısı'na bir teklif geliyor. Bu teklif hayatını değiştirecek bir teklif görünüyor. Güzel bir teklif. Bu iş teklifi, evlenme teklifi olabilir. Ama kılıç üçlüsü burada görüyorum. Bir hata yapıyorsun burada. Demek ki mesela Mayıs sonunda birinde önemli burada bir hata görüyorum. Bak sizin de kaynaklanan bir hata. Çünkü bir teklifi sizin hayatı değiştirecek bir teklifi kaçırıyorsunuz olabilir. Biraz fazla gurur yapıyorsun burada. Ve bu gururdan dolayı hayal kırıklığına uğruyorsun. Bak buradan sana göstereyim bu kartları. Mayıs sonu biz söyledik zaman. Çünkü 7 adalet kartı Ekim ayı gösteriyor ama uzun olduğu için bir kartımız daha çektik. Kupa Şövalyesi ve Kader Çarkı. Bak burada bir kadersel bir teklif geliyor. Cömert bir teklif, cömert bir hayranınız olabilir. Ama bak kalp kılıç üçlüsü. Ya herhalde bu teklifi kabul etmiyorsun olabilirsin.
Ya da bir orada bir hata yapıyorsun. Ne zaman, nasıl bir hata? Bir tekrarlayan bir hata görüyorum burada. Çünkü belki kalbinde o kişiye karşı bir şey görüyorum. Bir geçmişinizde belki ondan bir şey yaşanmışsınız olabilir ve artık bir şans vermeye korkuyorsunuz olabilir. Ama bu şans verirseniz pişman olmayacaksınız gibi görünüyor kartların. Burada hata yapmamanız gerekiyor. Çünkü bu hata sizin bir kaderini etkileyecek bakalım. Bakalım başka şu kartlarımız neler söyleyecek Yengeç Burcu. Evet, Tılsım Kraliçesi, bu teklif kabul edersiniz. Burada ne demek? Bir fırsatlar açılacak. Belki para konusunda burada bir desteği olacak. Bak çünkü Tılsım Kraliçesi geldi. Mayıs'tan sonra bu teklif kabul ederse bir bu verimsiz dönemi bitiyor sizin için. Yeni bir döneme gireceksin o teklifle beraber. Ve bu teklif dönem çabaları karşılığı alacaksın. Emekleri karşılığı alacaksın ve kendi ayaklar üzerine duracaksın. İyi bir hanım olacaksın. İyi bir eş olacaksın. Ama burada kılıç üçlüsü var. Onu unutma. Bir hata yapmamanız gerekiyor. Evet sevgili Yengeç Burcu, falımız da sona erdi. Video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.